Karşımızda şimdi <laughs> Teemo ve Caitlyn var. Bu el böyle kalsın. Kar köpekleri inanılmaz iyi kartlar. Ama şu an tek istediğim şey Teemo bulmamış olsun. Çünkü Teemo'ya karşı hiçbir şey yapamayabiliriz. Ve erkenden Vlad'ı çok hızlı bulmamız lazım. Pas geçerse
Gibisi yok.
direkt geçerim diyecektim.
Keşfe çıkıyorum.
Bak geçtim. Neyse beş mantar artı bir hasar.
Şunu tutsana.
İnşallah iyi olabilir. Tamam, güzel. Manasını bitirmesi benim için aşırı önemli. Kaldır. Desteğe buff verelim. Dediğim gibi Vladimir çektiğim anda bütün oyun biter. Ama soru şu, Vladimir çekeceğiz mi? Bir de bu çok kötü. Bir mantar çekersek yerine iki tane geri koyacak. Aynı şey geçit için de geçerli. Keskin buzu o yüzden bir deniyor olacağız. Hatta burada
Ne olduğunu anlamayacaklar.
ben deneyelim. Artı bir bile verirse patladık. Pas geç. Yarahane oynamam lazım benim. Kaçta olacağız? üç dört manada olacağız. üçe bu. bir mana ya da güzel bir şey verirse elinde kart kalmadı. Hadi yarahane gelsin. Öldü bu arada. Ay. Ağır tatlıyla. Baksana kaç tane mantar var. on yedi mantar, dört tane kör edici bomba. Sonuçlandır. Braum'la çok işlevsel olabilir. Şansımıza adamın elinde bir şey yok. Ama rakibin destesinin bir kart çekme destesi olduğunu düşünürsek. Ulan az önce gelsen ne olurdu? Şunu öldürmemiz lazım. Ne oldu oğlum?
Bıyık bizim oraların şanındandır.
Braum gelsin. Buna üç hasar verip bunlara üç hasar vermek kadar harika bir hamle yapmadım mı? Yaptım bence. Gel. iki manaya üç hasar çıkartamaz. Ayrıca dayanıklılığı olacak. Yere de üçe üçlük bebem gelmiş olacak. Sonuçlandır.
Bak hiç zor değil.
Çok iyisin. Ardından buna bir hasar verip artı bir vereceğim. Dayanıklılıktan dolayı hasar almayacak ve bir daha artacak. Bu üç altı ile bunu çekip kesebilirim. Diğerleriyle zaten saldıracağız biliyorsunuz. Ama ek olarak Yalus Kar iti oynayacağım ki. Aslında bak buna da verebilirdik. Ne olsun, Braum gayet iyi. Çünkü rakip çekeri var. Love Budget. on yedi mantarım var. Vlad çektiğim anda biter oyun.
Bu benim şaheserim olacak.
Sonuçlandır. Tamam, kar iti gelsin.
Arkadaşlara kalkanımla tanıştın mı?
Şimdi bu ikisiyle de aynen saldır. Bunu yapmamdaki sebep şu. Korkmamak ve bunu bir sonrakine kesebilmek.
Dikkatli ol.
Şu an bunu geçemez. Turu bitir. Ama bence elinde bir Korina daha var bu adamın. Güzel. Bu yer kartı, bu kör edici bombaların baya baya counter'ı. Bir de Stephen oynamak sanırım bizim için iyi olacak. Evet. Şimdi
Hedefe yaklaştım. Destek göndermiyorum.
Caitlyn kankam geldi. Bu bizim için biraz problem olabilir. Çünkü çektiğimiz tuzak kadar Caitlyn kankam hasar çıkartıyor.
Ben mi?
Stephen gelsin.
Savaşta doğan kardeşlik.
Şu an Caitlyn kankam fazladan üç hasar çıkartıyor. Ama saldıramaz. Saldırırsa direkt bebesi ölür.
Yettim gari.
Yettim gari. Bu şekilde blokla abi. Eğer ek bir şey yapacak olursa troll türkümüz var. Yani Caitlyn şu an bedavaya verilmiş gibi bir şey. Yani elinde başka Caitlyn yoksa başka. Ayrıca Braum'un level atlaması lazım diye düşünüyordum.
Yaşamak için gerekeni alacağız.
Atlamadı. Bütün manayı burada biraz bitiriyor olabilirim şu an. Bunu yapmamdaki sebep şu.
Savaş anamızın adına.
Tuzakların aktif olacağını ben düşünüyorum. Bununla bunu çekip geri kalanla saldırıp oyunu bitireceğim.
Böyle çok iş gördük.
Güzel.
İşini hemen bitireceğim.
Direkt saldır. G G B P S. Desteği biraz garip oynadı sanki. Ama olsun, güzel oynadık. Kai'Sa Evelynn'den sonra bak bu match beni benene.
Bugün bizim günümüz. Hadi yemek.
Bu deste bak bana nasıl ilaç gibi geldi. O zaman hadi bir el daha girelim dostlar. Karşımızda şimdi tam kavga destesi var. Garen ve Shyvana'ya karşı oynayacağız. Bunların hepsini gönderiyorum. Kar köpeği bizim için çok iyi. Ama burada ihtiyacımız olan kartlardan biri Braum. Diğeri de yer kartıydı ki yer kartını bu defa bulamadık. Kar itini her şekilde oynayacağız.
Ne bunun ligi? dört. Biz neyiz? Biz de dördüz. Destenin en üstündeki iki karta artı bir artı bir vermesi bence değerli. Bir de benim anlamadığım şey şu aslında. Hmm. Garen'le oynamasına rağmen elinde nasıl ünite yok diyecektim.
Yandığımız gibi yanacaklar. Savaşta doğan kardeş.
Gazi Soylu Stephen gelsin. Saldırırsa kaybeder artık. Şaka gibi.
Hadi
Kehanet Şahini gelsin. sıfır altı ile üçe dördü çekeceğim.
gel kur kalkanımla
Diğerleriyle aynen saldır. Bir tane daha poramız olsun. Ne kadar hızlı level atlarsa bizim için o kadar iyi. Ah bir yer kartı olsaydı. Of.
Bak hiç zor değil.
Bunun da ejderhaları bir anda çok güçlenebilir.
Çaresizler için savaşıyoruz.
Peki ben buna, bunu, bunu, bunu ve bunu vurdursam.
Kimseye zarar veremeyeceksin.
Aa dört hasarlan yetmiyor.
Böyle hoş vaatlerde mi bulunursun?
Her yeni gün yeni bir savaş.
Neyse Vlad level atladı.
Ve efendinim.
Hasarımız çok yüksek olacak bu saatten sonra. Turu bitir.
Azmini kaybetme.
Kral.
Şöyle dolgun bir kırmızı var mı?
Arkadaş olalım. Kalkanımla tanıştın mı?
Bu şekilde saldır.
Korku en büyük düşmanımız.
Hmm. Artı iki artı iki verirsem de kesemiyoruz değil mi? Ama Garen'in vuruş yapmasını engelleyebiliriz. Peki nasıl? İzleyin abim. Şimdi kral. Ben buna bir verip buna artı iki verirsem Garen vuruş yapmamış oluyor. Ve benim bebem kurtulmuş, üstüne <laughs> level atlamış oluyor. Ve bence kabul edilebilir bir olay. Artı iki ver. <laughs> Pas geç. <laughs> dört üç daha yedi. Salak Garen'le vurdursa elimden almıştı. Neyse benim bebe level atlayacak her şekilde.
Kutlama zamanı.
Gayet makul. Şimdi güzel tarafı bu Braum'u nasıl geçecekleri. Şöyle bir hamle yapmak istiyor olacağım bir de. Gel kral. Bir de buff vermiş olalım. Eğer yer kartı gelirse bitti. İki hasar vurursam gene bitti. Çünkü Noxus şevkimiz var. Ve bir Braum'um daha var.
Göründüğümden fazlasıyım.
Pençe annesi Vrina gelsin. Şu an bu yeri çok zor geçersin. Ben sana diyeyim. Özellikle bu desteğiyle. Tamam. Bunu geçemezsin. Tamam.
Hücum!
Şimdi kral, sen önce buna gidersen, bu buna giderse, bu da buna gider.
Bana birer hediye et.
Bir de üstüne ben buna üç verip buna böyle yaparsam sanırım fena level atlamış oluyorum. Elde üç kartı kalacak. Diğer tur full saldıracağız. O zaman bir sıkıntımız kalmıyor mu? Hatta bunu Next'ta da yapabilirdik ama Shyvana'sı level atlamasın. Hatta Shyvana değil Garen level atlamasın diyecektim. Zaten bir abanlı ünitem daha gelecek. altı üç tekrar abanım olacak. Her hasarda artı üç alacağı için yine problemim yok. Elinde Shyvana kalmasın.
Yardım lazım mı?
Bu arada üç iki ile de saldırması bence rakip için çok tatlı olabilirdi. Bakalım nasıl olacak. Ay ay, iki bana ya. Arkadaşlar destek olun da kendime bir sörf tahtası alayım ya. Bu benim en temel ihtiyacım. Benim bir şey öğrendim ben. Sörf tahtasına çok ihtiyacım varmış. O yüzden sörf tahtası benim için çok iyi olabilir. Haberiniz olsun. Dümdüz saldıracağız gene. ikiye bir ile saldıramayacağız. Yerde kalacak. Geri kalanlarla saldıracağım. Yerde iki tane abanlı ünite var. Hakeza bu da sağdaki üniteler kadar sömürü hasarı vereceği için sıkıntı olmayacak. Ve adam A F K bıraktı diye düşünüyorum. Tam olarak yapacağımız şu şekilde olacak.
İyi eğlenceler, iyi şanslar.
Evet.
İki tane yüreklendirme var. Abanlı ünitelerle çok can sıkabilirim. Ki zaten bu kendi başına şu an beş sömürü veriyor olacak. Ve oyun burada biraz bitiyor gibi olacak sanki. Ay. Vallahi Kai'Sa Evelynn'den sonra çok iyi geldim. Başa tutturulan gönderilerdeki diğer kanallarımı takip etmeyi unutmayın sevgili dostlarım. Sizleri seviyorum. Sizin de beni sevdiğinizi biliyorum.
Eğlen.
Hepinizi gözlerinden öpüyorum. dört vuruyormuş bu arada sömürüyle. G G V P S. Bir el daha girelim bu desteğiyle. on beş dakikalık bir video çıksın en azından diye düşünüyorum dostlar. Bu arada dereceliydi.
Bana güven.
Dereceyi de göstereyim. elli puanlıyız. Hadi bir el daha girelim. Karşımızda şimdi arkadaşlar Gwen ve Annie var. Geç kaldı zaten. Bunu ve bunu gönder. Vlad bizim için bu meçte aşırı önemli arkadaşlar. Hakeza Özgür Ruhlar değil de yer kartına bu defa çok ihtiyacımız var. Yer kartı bizim için aşırı önemli. Hakeza burada Braum da çok önemli. Gel bakalım. Kar köpeğini hemen oynuyor olacağız. Ki derken ihtiyacım olan kartı çektim bile diyebilirim. Şimdi kesemezler arkadaşlar. Eğer elinde gölge adalarla alakalı işte ruh hasadı ya da türevi bir kart yoksa. İki hasar gayet iyi. Aristokrat. Yarahaneye oynayalım hemen. Noxus'ta yer kartı yok edecek kartlar var ama rakibin destesinde bu kartın olmadığını düşünüyorum. O yüzden iyi ki düşünüyorum amına. Düşünmesem bulur şey olmaz, tamam mı? Harbi olmaz. Hadi bununla gene saldır. Yine buff verelim. Buradaki amaç biraz da şu. Özgür ruhlar oynayabilmek. Herkes ekstra artı birli gelsin. Braum bile. Aslında Stephen falan oynayıp yapmak daha mantıklı olabilirdi. Troll türküsü güzel. Stephen oynayabiliriz. Troll türküsü bana kalır. Bu aban muhabbetini sanırım Vlad'a vermek istiyor olacağım. Kuzgun sürüsü gelecek buna. Bebeğimiz öldü, yapacak bir şey yok.
Savaşla doğan kardeşlik.
Okey, turu bitir. Öncelikle çömez yağmacı bir gelsin.
Savaş anamızın adına.
Buradaki maksadım biraz daha rakibi bir şey oynaması için fırsat tanımak aslında. Hatta burada Vlad'dan öte gene özgür ruhlar oynayabilirim. İkisi için de troll türküsü oynama hakkım kalır.
Kara gömüleceksin.
E hadi saldır.
Ne var? Güven var, Eni var. Eni bu saatten sonra problem değil. Hadi buna bunu yap.
Çekil. Yolum açık.
yediye beş çok güçlenecek çünkü. Aslında bu hamleyi yapıp saldırmak isteyebilirdim. Ama biraz daha manasını harcamasını bekledim. Ve oynayışını biraz daha anlayabilmiş değilim açıkçası. beş canı var. Yıldız kar köpeği ve zımbırtımız işe yaradığı için. Okey, sonuçlandır. Devam. üç altı. Şunu mu diriltmeye çalışıyor acaba? Braum'a bak. üçe dokuz. Braum kankim gelsin.
Yardım lazım.
Burada bir özgür ruhlar daha atacağım. Canı ona çıksın bu bebenin. Özgür ruhlar gelsin. iki manaya kesemez diye düşünüyorum. beşe beşlik bebem olacak. Hasar aldığımda ölürüm. Beni bloklamış oldu bebem. Hasar alırsam ölürüm. Ben de kendime hasar veriyor olacağım. Yani benim Braum gitti. Abanlı bebem de gelmemiş oldu. Aa, geldi mi? Çok saçma olay ama yorumum yok. Diğer tur Vlad oynayacağız. Saldıracağını çok zannetmiyorum. Hatta ben burada dümdüz saldırsam bile kazanırım gibi geliyor. O zaman uzatmadan direkt saldır.
Kendimi kanıtlayacağım.
G G B P S sanırım. Gördünüz mü bak, Kai'Sa Evelynn'den sonra deste ne kadar tatlı geldi. Ki zorlasak bunu bile koruruz. İntikam atacak bunu. Ha, iki tane beşe beşim var. Hmm. sıfıra üç. Yap kanki hamleni. Şimdi tam dört vuruyor ya. iki verip buna böyle yaparsam. Aa, yanlış oynadık. Doğru. Tibalt sayesinde bu beş hasar vuruyor. Neyse olsun, sıkıntı yok.
Anne.
Bıyık bizim oraların şanındandır.
Tibalk'ın kaç canı vardı ya? beş mi? altı. Kılıçlardır.
Taşın pençesine layık.
Pas geç.
Bazen donmuş bir yürek sıcak bir tebessümle çözülür.
Canı fullledi anasını satayım. Şaka gibi. Elinde kart kalmadı ama. Pas geç. Tur bizde olacak zaten. Büyü çekmediğimiz sürece sıkıntı yok. Kar köpeği güzel. Buna bu ikisi bir hasar versin.
Lordun ve efendinim. Duruma uygun bir renk seçtim. Kırmızı. Şöyle dolgun bir kırmızı var mı? Evet.
Elinde kart yok. Sonuçtandır. Tibalt'tan ne kadar oyun döndürdü ama gördünüz mü? üç sömürü hasarı verdi.
Bak hiç zor değil.
Ailemi, kandaşlarımı buldum.
Kapı kalkanımla tanıştın mı?
Aslında bunu bloklasa rakip için çok daha iyi. Daha az. Bir hasar daha azalmış olur ama bana kart vermiş olur. Korkuyorum da. <laughs> Bakalım nasıl olacak. Ben de biraz gerildim. üç iyileştirdi Nexus'unu. Bana kart vermiş oldu. Önce bu. Öldü bizim Braum. Sonuçlandır.
Dikkatli ol dostum.
Vakit bulduğunda bana öğret.
Sonra bu.
Bunu düşüneceğim.
Bir kart daha. Turu bitir.
Çömez yağmacı çok iyi.
Yaralarımı hak edeceğim.
Ardından bu.
Tabii.
Kesin afet gelecek, izleyin. Turu bitir. Artık bir şey olmaz herhalde diye düşünüyorum ve saldıracağım.
Ölümüne oyunla.
G G V P S çok uzattı maçı. Güzeldi, keyifliydi ama bizim deste bayağı iyiydi. Teemo destesi ya da türevi bir şey oynasa darma duman edebilirdi bizi. Okey. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Öpüldünüz dostlar.